Do shit. Andrew made the beat hit. Baby on this money shit, I'm not about politics. Go get her. Man, I love cheddar. Also love feta, but the bread a little better. I'm a flex off. Balenciaga TikTok. Watch it drip drop with my.
Mesut Bulut'la İftara Doğru programına hoş geldiniz. Ufak bir bilgi vereceğim. altı Nisan'da. Evet, şu an ekran başındaki şarkiler sabırsızlanıyor, böyle yüzgeçleri sağa sola çarpıyor. Gülümsüyorlar suyun içinden. altı Nisan, yani yarın. Yarın şok marketlere on yedi liradan Hot Wheels geliyor. Yapmanız gereken şeyi biliyorsunuz. Bütün herkesi marketlere davet ediyorum. Kara borsacılara göz açtırmayın. Herkes alsın abi. Eksikleri tamamlayın. Büyük ihtimal yeni serilerden gelecek arabalar. Dışarıda yağmur yağıyor. Bu arada herkese hayırlı Ramazanlar. Allah tuttuğumuz oruçları kabul etsin. Ramazan ayı yüzü suyu hürmetine ben de kendime yeni bir sayfa açıyorum. Ne sayfası merak ediyorsunuz değil mi? Artık premium setlere geçmenin vakti geldi. Evet. Premium setlere geçmenin vakti geldi. Ama bu videoda değil tabii. Bu videoda yarım kalan bir meseleyi bitirmek istiyorum artık. Hatırlarsanız büyük bir kargo gelmişti. Walter White, Breaking Bad'deki kel kafalı adam bize araba göndermişti altmış tane. Hepsini tabii problemlere sarmıştı, o kağıtlara sarmıştı. Biliyorsunuz gerçi olayı. Bu videoda artık o yirmi aracı açıp bu seriyi bitirmek istiyorum. Kutu da yanımda zaten. Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Çok unutuyorsunuz bak. Geçen hatırlattım, herkes patır patır abone oldu. Unutmayın. Martı bak, Martı geldi. Eşarbını yan bağlama. Allah'ın adını verdim. Eşarbını yan bağlama. Eşarbını yan bağlama. Eşarbını. <laughs> Martı bir dur. Bir, bir iki, iki kelam ettirmedin. Ya sineği gelir, matkap sesi gelir, martısı gelir, teyzesi gelir. Bitmiyorlar. Ayrıca Instagram yandan geldi. Adresimi takip edebilirsiniz. Hadi videoya başlayalım. Yeterli. Bu arada burada son durum bu. altı yüz arabayı geçmişti. Bunlarla ilgili bir video gelecek. Hadi başlayalım. Geçen videonun pisliği hala burada duruyor. İlk aracımız geliyor. Oruçlu kafayla bu problemi çözen birisi çıkarsa eğer adminlik vereceğim. Abi bu ne? Allah peygamber aşkına bak. yedi M artı bir. <laughs> Ben diyorum ki bir neden yukarıda? O kadar uzağım. Hadi bakalım. Abi bu arada nasıl bir araba çıkacak hiçbir fikrim yok. Yani bayağı önce aldım bu arabaları. Kinder sürpriz yumurtası gibi. Oo oley. Ya yine Camaro geldi. Allah Allah ya. Gerçekten yorumlarda bazıları diyor abi Camaro'lara yeni bir raf yap. Adam azınlık durumda. Bağımsızlıklarını ilan edecekler. Stoplar yine yok. Güzelmiş bu Camaro ha. Camaro'lar yakın eder Irak'ı. Yine yanda bir alev desenleri var ama alevler nedense siyah. Farklı bir alev kullanmışlar. Grojuva ateşi.
Doğru mu okudum bilmiyorum. Far detayları yok. Yine kaputta böyle güzel bir Need for Speed esintisi var. Kondisyon bu arada güzel. Rengi de güzel, bordo. Bir de şuralar mavi olsaydı. Ah! Alt kısmı bu şekilde. Arka lastik bir tık daha büyük ön lastikten. Güzel bir Camaro yani. Böyle bir Camaro'muz yoktu. Yeterli. Sıradaki problem geliyor. Yine berbat bir problem. Tanımsız. Anlayabildiğim tek şey tanımsız. Oba. Corvette geldi. Altıda lan nasıl bir şey bu? Dur dur, ilginç bir Corvette'e rastladık şu an, dur. İlginç şeyler hissediyorum. Üst kısmı plastik mi bunun? Çözemedim. Alt kısmı metal. Bu ne arkadaş böyle ya? Alt kısmında ne Hot Wheels ne Matchbox hiçbir şey yazmıyor. İlk defa böyle bir araç görüyorum. Arka kısmı portakallı puding. Turuncunun üzerine sarı şeritleri var. Biraz taşırmışlar buradan. İç kısmı gözükmüyor. Siyah cam filmi var. Hafiften gözüküyor ama tam gözükmüyor. Kaputta yine bir... Abi çok tuhaf bir araç bu ya. Neyse bu da koleksiyonda yerini alsın ama üst kısmı gerçekten plastik gibi yani. Fazla detay yok. Tuhaf bir araç. Neyse sıradaki araç gelsin. Ulan kağıdında da yazıyordu tanımsız diye. Harbi tanımsızmış. Şöyle bir göz ucuyla yok abi yok. Doğrudur. Bakalım ne geliyor. Chevrolet. Bunun da üst kısmı plastik, alt kısmı metal. Az önceki de Hot Wheels'ti. İlginç arabalar bunlar ya. Mavinin üzerine farklı şeritler yapmışlar. Şu Camaro yazıları var. İkiz aynalarını falan her şeyini yapmışlar. Yanında bir Hot Wheels yazısı. Egzozlar buradan yandan çıkmış. Stop detayı, plaka detayı vesaire yok ama alt kısmının metal olup üstü plastik olması ilginç. Sıradaki aracımız gelsin. Bu arada Chevrolet, Chevrolet, Chevrolet gidiyor. Fairlady. Geçen videoda da bundan bir iki tane çıkmıştı. Yanında boya atması gibi duruyor ama yok, öyle yapmışlar onu. on beş yazısı var. Stoplar, plaka detayları yok. Rengi Şirin Baba mavisi. Bu rengi severim. Üzerinde siyah bir çizgi var. Jantlar gösterişsiz. Bir jant şeridi olsa daha iyi olurdu. Dikiz aynaları yine şurada. Shrek kulakları gibi. Far detayı yok. Plaka falan var. Plakalık var ama plaka yok. Alt kısmı bu şekilde. Yine yandan bebek dişi iki tane egzozu var. Sıradaki aracımız gelsin artık. Abi ne çıkacak merak ediyorum. Hop. Oo, efsane geldi. Böyle bir eski model araba aldığımı hatırlamıyorum. En son çıkan Chevrolet S S'e benzemiyor mu Station Wagon'daki renklere? Onun da mavi üzerine beyaz çizgiler vardı. Bayağı benziyor, ona kardeş olarak gelecek. Farları kaybolmuş. Kaputta büyük bir çıkıntı var. Uzay silahı gibi. X-Men jet uçağının resmen buraya yapıştırmışlar. Arkada stop namına bir şey yok tabi. Bu eski modellere özenmiyorlar. Alt kısmı yine parlak bu şekilde. Güzel bir araç. Bakalım şimdi ne çıkacak. Challenger. Bayağı güzel. Rengi güzel. Mavi bir renk. Yanlarında yine siyah çizgiler var. Jantları da beş kol böyle yıldızlı. Arka kısmında bir vuruk var. Şurayı komple boyamak gerekiyor. Stop. Stoplar yok. dört tane egzozu var. Ön kısmı bu şekilde, yine far detayı yapmamışlar. Sade bir araç. Alt kısmı da acayip basit bir şekilde yapılmış. Hatta bak şurada da bir vuruk var, bak şimdi gördüm. Araba takla atmış büyük ihtimal. Sonuçta ikinci el abi. Sıradaki aracımız Aha, bir tane daha geldi. Yalnız bu Chevrolet şu ana kadar çıkanların en iyisi. Az öncekiyle aynı kasa aslında ama boyaması falan efsane olmuş. Kaputta resmen adamlar Hot Wheels logosunu koymuşlar iki tane. Yan kısımda da var. Efsane duruyor. Koltuklar da kırmızı. Kırmızı ve siyah kombini yapmışlar. Üstte de yine gri şeritler var. Yine far detayı yok. Alt kısmı parlak. Stop detayı, plakalık vesaire yok ama şu şeyler çok güzel olmuş ya. Kaliteli duruyor bayağı. Marketlere bu gelse almaz mısınız? Herkes deli gibi kapışır bunu. Bu ne? Of. Eski model yağmuru diye buna derim. Ve rengi, deseni harika. Kaputun üzerinde şerit alev desenine dönüşmeye başlıyor. Buradaki geçişe bak. Arka kısmı yine biraz detaysız. Alt kısmı gri. Yanda yine beyaz şerit arkaya doğru alev desenine dönüşüyor. Jantlar da çok yakışmış. Ön kısım böyle Japon balığı gibi üzgün bir şekilde bakıyor. Ama gayet iyi. Bu da şu an markete gelse eminim bunun için millet birbirini ezer. Gayet iyi. Allah Allah ya. Geçenki arabanın aynısı çıktı içinden. Oğlum adam resmen arabayı iki kere göndermiş. Ben bu arabayı iki kere seçmedim ki. Bu arabayı incelediğimiz için bir daha incelemiyoruz. Renkleri bir ayrı bir tuhaf bu arada. Ya bir kan oğlum ben bu kadar Camaro aldım mı ya? <laughs> Abi acayip bir şekilde ya. Evet, bir Camaro daha çıktı. Jantlar bu arada hayvan gibi jantları var. Kaç inç bilmiyorum. Önde yine far detayı yok. Turuncu üzerine siyah şeritler çekilmiş. Arka kısmında stop detayları, plaka, ıvır zıvır hiçbir şey yok. Şurada bir Hot Wheels logosu var. Rengi güzel, böyle parlak, janjanlı bir turuncuya sahipti abi. Camaro'lar vallahi abarttık ya. Geç abi geç, Allah aşkına geç. Ama jantları efsane duruyor bak. Jantlara dikkat. Kamyonet geldi. Mazda Repu. Sen ne garip bir arabasın ya. Şuna bak. Yük ve eşya taşınır. Yalnız tasarım çok ilginç ya. Çok dikkatimi çekti yani. Şu an mavi üzerine parçalı parçalı farklı bir tonda maviler var. bir nokta beş yazıyor. Arka kısmında herhangi bir stop detayı yok. Kasasının içi gri. Şurada sarı bir şerit var. Nasıl bir araç bu böyle ya? Ön kısmı bu şekilde. Kaput sade. Hoş bir araç yani, ne bileyim, şaşırdım. Evet, sıradaki aracımız gelebilir. Neler almışım ya. Bir tane daha Camaro. Bu da az önceki Camaro'nun kasasından. Ama bir acayip durmuyor mu bu ya? Ön tampon niye o kadar yüksekte? Bunu acilen biraz basmamız lazım. Stop ve plaka hiçbir şey yok. Camlar simsiyah, içerisi gözükmüyor. Alt kısmı siyah, parlak. Jantlar da böyle şekilli şukullu yapmışlar da arabada bir anormallik var gibime geliyor. Ön kısmında da öyle aman aman bir detay yok. Ama dikiz aynalarını falan yapmışlar. İyi de değil, kötü de değil aslında. Evet, bakalım ne çıkacak.
Oo bak, buna şapka çıkarım. Ford Reis geldi. Altında Ford Shelby Concept yazıyor. Öyle bir konsept aracı mı vardı? Arka kısmı bu şekilde. Ford G T'nin atası gibi bir şey ya bu. Dört çıkış egzoz var. Öyle aman aman bir detay yok. Ford logosu yok. Far detayları yok. Ama iç kısmı turuncu, güzel bir koltukları var. Kahverengi yine yan kısımlar. Hot Wheels logosu. Acayip modeller yapmışlar ya zamanında. Şuraları da şeffaf bu arada var. İlginç. Bakalım ne çıkacak. Aha. Herkeste bu Ford Truck'tan vardır. Bu kamyonet bayağı tuttu. Adamlar da sürekli farklı kasasını çıkartıyor. Farklı modeller, farklı boyamalar yapıyorlar. Yanında güzel bir Hot Wheels yazısı var. Arka kısımda kasanın içi parlak, kaput yine dışarıda. İçerisi de komple parlıyor. Alt kısmının rengi çok güzel. Şuradaki pas lekelerinden yapmışlar rengi. Araba harbiden paslanmış mı lan bu arada? Dur dur. Arabayı küflenmiş mi bu? Ne olmuş buna böyle? Bir tuhaflık var yani inceden. Arkadan da minik iki çıkış egzoz var. Yeterli. Dodge Viper. Yine Walter White beyefendi camı kırılmasın diye destek koymuş sağ olsun. Bu Pudding Viper'lar genelde hiçbir detaya sahip değil. Stopları gördüğünüz gibi plakalık vesaire. Eski kasa Viper. Önde yine far mar hiçbir şey yok. Varsa yoksa şu alev desenlerini böyle sanatsal bir şekilde yapıyorlar. Jantlar da bayağı iyi. İç kısmı bu şekilde. Sade biraz. Yandan yine egzoz çıkışları var. Alt kısmı da böyle. Ufak detaylar eklenebilir. Daha iyi bir hale gelebilir. altmış dokuz Mercury. Alev desenlerinin güzelliğine bak. Araç çok güzel. Tatlı duruyor. Eski modellerde bilirsiniz öyle aman aman detayı yok. Alt kısmı parlak. Alev desenlerine ben aşık oldum. Çok güzel değil mi? Kaputa bak. Güzel bir araba. Kondisyonu da gayet iyi. Ben beğendim. Rengi de harika. Belki de çıkan en iyi araçlardan top beşte bu. Yani ne varsa eski modellerde var ya. Abi oğlum yani vallahi ayrı bir boyuta ulaştı artık bunlar. Bu kadar Camaro aldım mı ben ya? Ama bu da efsaneymiş ha. Baksana kabrio içinde böyle takılıyorsun Miami sahillerinde. Yeni bir cümle eklenebilir. Üstü açık araba gördüğünde Mesut abi Miami sahillerinde. Stop falan logosunu boyamamışlar. Ön kısmında yine far detayları yok. Alt kısmı bu şekilde basit ama iç kısmındaki renkler ve şu şeritlerdeki renkler uyumlu. Gayet hoş duruyor. Camaro, Camaro, what you gonna do? Oba! Kapanışları her zaman iyi yapmışımdır. Yine geçenki videoda açtığımız Corvette'lerin devamı geldi. Rengi acayip bir renk. Füme mi ne bu tanımlayamıyorum. Mavi camı var. İçindeki koltuklar beyaz. Alt kısmı gri. Bir renk cümbüşü var ama hepsi yakışmış. Ben size dedim bu Corvette'leri ne yaparlarsa yakışıyor abi. Şuna baksana. Geçen de Axis A V M'den almıştık Corvette siyah. O da bunun kardeşi işte. Koy yan yana sergile. Ben şu an rengine takıldım. Son iki araç kaldı. Bakalım ne çıkacak.
Takla atıp yanmış bir Viper. Viper'ın ana rengi budur. Mavi üzerine beyaz çizgiler. Kaputta biraz pislik vardı, onu sildim az önce. Şuraya ufak detaylarla boyanabilir, şurası beyaz. Bir şerit eksilmesi var. Viper'larda hiç detay yapmazlar. Bak ne stop var, ne far var, ne plakalık var. Sadece şuraya bir Dodge yazmış. Allah razı olsun, onu yapmışlar. Alt kısmı böyle. Logosunu bile puding yapmışlar bak. <laughs> Hot Wheels logosu resmen yok. Sadece logonun dışı var. Kaba taslak bir logo atmışlar. Ha, bu kadar yapmayın ya. Jantlar güzel. Kasa olarak güzel abi şimdi. Doğruya doğru. Şöyle düşünün yani. Bu araba yarın şok markete geliyor. Ya bitirirsiniz. Şunu kara borsaya elliye koyarlar. Direkt. O yüzden bu arabaları yabana atmamak gerek. Son aracımız geliyor. Aston Martin. Çok güzel oldu. Mükemmel bir arabayla kapattık. Arkası muzlu puding. Kendisi sarı renge sahip. Üstünde siyah iki tane ince çizgi var. Far detayları ve önde logosu var. Alt kısmını da iyi yapmışlar. V sekiz Vantage. Jantlar falan Aston'a özgü. Güzel ya. Ben beğendim yani. Aston Martin iyi oldu.
Herkese hayırlı Ramazanlar. Hayırlı Ramazanlar.
Marketlere gitmeliyim, tüm marketlere gitmeliyim, tüm marketlere gitmeliyim.
Hayırlı Ramazanlar.
Bol bol problem çözün. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Olun artık. Olmayı unutmayın. Ayrıca Instagram üzerinden de takip edebilirsiniz. Yarın Şok Market'e Hot Wheels geliyor. Haber ver diyorsunuz, haber veriyorum. Gidin hepsini alın. Al satçılara fırsat bırakmayın. Al abi, tüm arabaları alın, bitirin onları. Video serimizin de sonuna geldik. altmış tane arabayı açtık, artık bitti. Bir sonraki videoda çok çılgın şeyler olacak. Bildirim zilini açmayı unutmayın ha. O sıkıntı yani. Zil, zil önemli o. Haber versin yani. Veda edemiyorum. Bak dikkat edin, veda edemiyorum. Bütün gün konuşasım geliyor. İftara kadar şu problemleri çözeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Siz hala orada mısınız? Siz hala oradasınız değil mi?
Do shit, Andrew made the beat hit. Baby on this money shit, I'm not about politics. Go get her, man, I love cheddar. Also love feta, but the bread a little better. I'm a flex off, Balenciaga TikTok, watch it drip drop with my.